Sevgili dostlar merhaba. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım şimdiye kadar hazırlayıp da sizler için ortaya koymuş olduğum videolarımı az çok da olsa beğenir hale geldiniz. Sevgili dostlar, elbette ki videolarda sergilemiş olduğumuz hadiseler öyle herkesin kolay kolay edinerek kazandığı bilgilerden oluşmuyor. Ortalıkta dolaşan ne kadar yanlış bilgi varsa o yanlış bilgileri düzeltmek üzerine hareket ediyor ve o doğrultuda da size gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Dostlar, dünya üzerindeki en zor işlerden bir tanesi öğretmenliktir. Çünkü bir öğretmenin her şeyden evvel kendisinin öğrenmeye, öğrendiği bilgiyi anlamaya ve onu güne uyarlayarak öğretmek istedikleri kitleye öğretmek için harcadıkları çok büyük bir emek vardır. Bu yüzden dünyanın en zor işi öğretmenliktir. Sevgili dostlar, bugün yirmi Mayıs ve sabahın erken saatleri. Ben de çayımı koydum. Oturdum. Yine dostlarla ufak çaplı da olsa bir sohbet yapalım dedim. Ve size bugün öğren- Öğretmen Okulları Marşı'nın bir bölümünü dinleterek başlamak istiyorum.
Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz.
Evet arkadaşlar, alnımızda bilgilerden bir çelenk. Neymiş mevzu? Bilgilerden bir çelenk. Çelenk niçin vardır? Bir gösteri için vardır, değil mi? Bugün Cumhuriyet alanlarında var olan Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelleri önünde ona duyulan saygıyı ve sevgiyi göstermek üzere hazırlanmış olan bir takım nesneler vardır ve bunlar çiçeklerle, böceklerle süslenerek getirilir, oraya konur ve saygı gösterenin de kimliği o çelengin üzerinde yazılıdır. İşte bu yüzden öğretmenlerin dünya üzerindeki en zor göreve talip olduklarını artık hepimiz anlamışızdır sanıyorum. Sevgili dostlar, insanlığa verilmiş olan bir ömür süreci vardır. Bu ömür süreci gördüğünüz gibi çok uzun bir ömür süreci değildir. Eğer ki doğru olarak yaşıyorsanız bir gün bile sizin için yeterlidir. Ama doğru olarak yaşamıyorsanız o bir gün bin yıl olsa yine de yetmez. Arkadaşlar, ben burada size insan hayatının nasıl kullanılması gerektiğini gösteren bir kitabı, yani Kur'an'ı anlatıyorum. Kur'an'ı anlatmak için de önce ismiyle başlayarak ifade ettim. Kur'an, kurguyu anla, kurgula, anlat. İşte öğretmenlik bu. Önce kurguyu anlayacaksın, sonra kurgulayarak anlatacaksın. Sevgili dostlarım, Kur'an'ın kendisine has bir matematiği vardır. Şimdi matematikle aritmetiği karıştıranlar olacaktır. Matematik kati temam, yani kesinleştirme kuralı demektir. Aritmetik ise rakamlarla yapılan bir ameliyedir. Çünkü matematikte harfler rakamlarla birlikte kullanılır ve anlatmaya çalıştığı şeyler elbette ki çok daha derin manalara gider. Bu yüzden matematik kelimesini Kati temam, yani benim kesinleştirerek size sunduklarım olarak bakacaksınız. İşte bu yüzden bir öğretmen vereceği ders üzerinde ne yapması gerekiyor? Öncelikle kendisinin anlaması gerekiyor. Ne anlayacak, ne anlatacaksa, hangi dersin öğretmenliğini yapacaksa, önce o dersin bütün işlerliğini kendisinin anlaması ve bunu da karşısına ondan hiçbir haberi olmayan kişilere nasıl anlatacağını bilmesi. Yani öğretmek bir kurgu işidir. Öğrenmek de o kurgunun getirisidir. Sevgili dostlar, hiç alışık olmadığınız tarzda videolarla girdim. Hiç alışık olmadığınız şeyleri söylemeye başladım. Elbette ki her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler. Bizde bir atasözüdür bu. Benim yoğurt yiyişim de bu. Ama şundan eminim ki ben çok iyi bir öğretmenim. Öğretmek istediğim şeyleri defalarca yılmadan, usanmadan siz idrakinize yansıtıncaya kadar anlatırım. Ya bundan da hiç gocunmam. Sevgili arkadaşlar, herkes gibi ben de bir farklı konu seçebilirdim. Ama herkes gibi ben de dünyaya belli bir sebep üzerine getirilmiş bir cesedin varlığıyla önünüzdeyim. Bu cesedin karnını doyurmak için yapacağı bir mesleği elbette ki var. Ben gemi inşa ustasıyım. Ama çocukluğumdan beri yapmış olduğum bir hadise var. Öğrenmek ve öğretmek. Bu yüzden bir dönem öğretmen okulunda da okudum. Elbette ki öğretmen okulunu bitirmedim. Yani diplomalı bir öğretmen olarak çıkmadım. Bunun elbette ki bir takım etkenleri, cereyan eden bir takım olayları olduğu için öğretmen olmam İstenmedi diye düşünüyorum. Ama öğretmenlik benim içimde. Bu yüzden de mesleğimde de usta öğretici, yani öğretmen usta sıfatına kadar yükselmişim. Yetiştirdiğim çıraklara da mesleğimi en doğru şekilde ve kendilerinin gelişimine açık olacak, benim onlara öğrettiklerimi defalarca katlayacak biçimde öğretmeye çalışmışımdır. Ve bir takım çıraklar bunu rahatlıkla yapabiliyorlar. Boynuzun kulağı açması gerekiyor. Biz de elimiz neye el verdiyse, dilimiz neye döndüyse mesleğimizi onlara o şekilde aktardık. Sevgili arkadaşlar, konumuz Kur'an. Kur'an yüz on dört zaman dilimine ayrılmıştır. Hani sure dedikleri bir olay var ya, su, us, us akıl, akıl da tecrübe demektir. R kelimesi de er, yani akıl erdirmek. Kur'an, akıl erdirilmesi gereken yüz on dört zaman dilimine ayrılmıştır. Çünkü sure dedikleri süredir. Neden süredir? Çünkü o ayrılmış olduğu her bölüm insanlığa bir şeyleri verebilmek ve bunların da hangi süre içerisinde yapılabileceğini anlatmak üzere vardır. Bakın, çok basit bir yerinden girelim konuya. Kur'an'daki sürelerin bazılarının isimlerini vermiştim daha önceki videolarda. yetmiş, Kur'an'da Me'ariç suresidir, yani Miraclar. yetmiş bir Nuh suresidir. yetmiş iki Cin suresidir. yetmiş üç Müzzemmil suresidir. yetmiş dört Müddessir suresidir. yetmiş beş Kıyamet ve yetmiş altıda İnsan suresidir.
Sevgili ilahiyat profesörleri, şimdi beni iyi dinleyin. Çünkü ben bu videoyu orta yere herkese açık olarak koyuyorum ya. Birileri bu videoyu izleyecek, dinleyecek ve size de soru sorma ihtiyacını hissedecektir. Ben size buradan cevap vereyim. Bu videoyu sizin önünüze koyarlarsa oturun bir defa düşünün. Bugüne kadar insanlığa ne anlattınız? Bugünden sonra nasıl davranmanız gerekiyor? Çünkü size kesin olarak söylüyorum. İlahiyat, diyanet ve tarikatın Kur'an ve Kur'an gerçekliği hakkında şu kadarcık bile bilginiz yok. Ha, Hazreti Muhammed'i anlatırken Muhammed kelimesinin arkasına ne ekliyorsunuz? S, A, V. Yani sav. Sav iddia tez demektir. Siz her ne kadar sallallahu aleyhi ve sellem diyerek beyanda bulunsanız da kısaltılmış olan ifadesi iddia tez demektir. <clears throat> Eğer ki Muhammedi basamağa erişmiş iseniz mutlak suretle iddia edici olmanız gerekir. Neyi iddia edeceksiniz? Dabbetül arz, yani çirkin sunucuları göstereceksiniz. Diyeceksiniz ki bu anlatılarıyla bunları, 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 bunları yanlış yapıyor. Ve bunların doğrusu şöyledir, şöyledir, şöyledir. Sevgili dostlar, yetmişinci süre Me'ariç süresidir. Hazreti Muhammed'in miraca yükselişi hala sizin dilinizde yanlış olarak anlatılan bir hadisedir. Siz miracın adını dahi bilmiyorsunuz. Miraç, icra mecburiyeti. Miraç kelimesi icra mecburiyeti demektir. Ve her insan gün gelir, kendisinin var edildiği icra üzerinden bir mecburiyetle yüzleşir. O mecburiyete gelinceye kadar bir hazırlık dönemi vardır. Bu hazırlık döneminden geçtikten sonra icra mecburiyeti başlar. Bu da ceset olarak Muhammedi seviyeye yükselmek. Ne demek Muhammedi seviyeye yükselmek? Ummak ve hamd etmek demektir Muhammed kelimesinin anlamı. Um, hamd et.
Sevgili dostum, anlak derecesi en üste gelmiş olan ceset yapısının adı Muhammed'dir. Yani içerisine ruh üflenen Adem denilen ceset, Hazreti Muhammed cesedinin ta kendisidir. Buraya kadar yükselmeden kesinlikle ve kesinlikle hiç kimse icra mecburiyetiyle yüzleşemez. İşte tam bu noktada da ölmeden evvel ölmek dediğimiz hadise yaşanır. Çünkü o zamana kadar gelmiş bir ceset olarak varsın. Beşeri manada bir sürü şey öğrenmişsin. Bugünün elektronik bazında deha olsan, tıp bazında deha olsan, mühendislik bazında deha olsan ne olacak? Bu senin beşeri ilmin. Ama insanlığın varoluş hadisesiyle ilgili bir varlık olduğu ve bu varlığın bunu öğrenmekle yükümlü olduğu gerçeği de var. İşte bu yüzden yetmişinci süreye gelmeden, yani yedi sıfır gerçekleşmeden, neydi bu yedi sıfır? Yediler sırrı olarak anlatmıştık. Şimdi o tarikatlarda kendilerini şeyh ilan edip ben seyidim diyenler var ya, önce onlara sorun. Seyit kelimesinin anlamı için adamın biri sırrı yedi diyor. Bu yedi sır nedir diye sorun. Sevgili dostlar, bu yedi sırrı daha önce anlattık. İblis, İsrafil, Mikail, Azrail, Cebrail, Azazil ve Allah. Bunların her biri hepiniz için bir sır, benim için değil. Çünkü ben bunu öğrenerek geldim ve karşınıza dikildim. Sevgili dostum, can kardeşim, bu yediler sırrından haberdar olup bu bilgiyi kendinizde topladığınız zaman sıfırlamış olursunuz. Eğer bu gerçekleşirse bütün insanlığı da kendi üzerinizde toplamış olursunuz. Bu yüzden yine Kur'an içerisindeki ifadelerde derlenip toplandığında, dolunay haline geldiğinde o aya ki sizler ona binip halden hale, tabakadan tabakaya geçeceksiniz ifadesi yer alır. Sevgili dostum, <clears throat> yetmiş birinci süre icra mecburiyetinin hemen ardından gelir. yetmiş birin Kur'an'daki karşılığı Nuh suresidir. Yani peygamberlerin ilk beşini anlatırken diğer videolarda anlatmıştık. Nuh, H ve Un kelime harflerinden oluşur. Yani H, U, N harflerinden oluşur. Hakkın bir birleşimi demektir. Un, United'in kısaltmasıdır. United birleşik demektir. Hak yani gerçek olanın birleşimi demektir. Adem, İdris, anne, baba ve anne sırrını, Adem, baba, İdris, anne sırrını ifade ederken Nuh da çocuk sırrını ifade eder. Bu yüzden de kendisine gemi yapması ifade olunmuştur. Geminin karşılığı imge yani işaret demektir ve her çocuk da kendi ailesinin işaretidir. Nebi sıfatıyla anılmış olmak, anne ve babanın zaten bir şey bilmeyenler olarak var, getirileriyle var olan ama onlar bir şey bilmedikleri için, dolayısıyla bir bilgi de getiremedikleri gerçeğiyle var ama o çocuk öğrenmenin ve ilk defa bilgi sahibi olmanın ifadesiyle vardır. Çünkü anne ve babasının birleşimi olduğu için onları bilir. Bu yüzden de bu bilgi üzerinden hareket eder ve bu bilgi üzerinden de haktan ulaşan doğrular, yani çocuk doğumundan sonraki ciğerlerine çektiği hava gibi, içtiği su gibi, duyduğu ses gibi, dokunduğu sert, yumuşak mevhumlarını öğrendiği gibi bir şeyler öğrenir. Ve sonra salih basamağına erişir. Halis, ihlas, yani doğru, samimiyet mertebesine erişmeden de altıncı peygamber konumuyla, İbrahim sıfatıyla gerçek işaretleri, yani İbrahim harbi im demektir. Gerçek işaretleri okuyacak hale gelmez. Bu yüzden de İbrahim kendisinden önce var olan beş peygamberin vaktini idrak ederek maddenin görünmeyen yüzünü aramaya başlayan ilk görme basamağı olduğu için beş vakti de doğru değerlenerek oraya geldiği için Müslümanların ilki olarak anılır Kur'an'da.
Bu sebepten dolayı yetmiş birinci süre bu birleşimi anlamayı başarmaya dayalıdır. İcra mecburiyeti önce birleşimi anlamakla başlar. İşte bu yüzden de yetmişinci sürenin hemen arkasından Kur'an'da yetmiş birinci süre gelir. Peki yetmiş birinci süre, yani hakkın birleşimi dediğimiz, Nuh'la ifade ettiğimiz hadisede neye ihtiyacın vardır? Bilgiler almaya ihtiyacın vardır. Bu bilgiler sana nasıl gelecektir? İşte yetmiş ikinci süre, yani cin süresi. Hani üç harfler, üç harfler deyip de kangır pantalone yapanlar var ya, korkudan cin dahi diyemeyen bu salaklar var ya, o mesajları alamazlar. Neden korkuyorlar? Çünkü cin kelimesinin anlamı cebir indiren demektir. Cebir nedir? Zorlama demektir. Zorlama getiren mesajları almak mecburiyetindedir. İcra mecburiyetiyle var olacaksın. Hakkın birleşimini kavrayacaksın. Mesajları alacaksın. Bu seni nereye taşıyacak? yetmiş üçüncü süreye. Yani Müzzemmil süresine. Müzzemmil kelimesinin anlamı son ilme erişen zümre demektir. Yani almış olduğunuz bir ilmi en alt basamağından başlayacak, en üst basamağına kadar takip edeceksiniz. İşte bu zümreye ne deniyor? Son ilme erişen zümre. Şimdi şunu kafanıza yazın. Bu size anlatmış olduklarımda erişecek olduğunuz son zümredir. Son ilimdir, son zümredir. Yani sizlersiniz. Sevgili dostum, bu sizi nereye taşıyacak? yetmiş dördüncü süreye taşıyacak. yetmiş dördüncü süre Müddessir süresidir ve müddessir kelimesiyle anlatılan da esaret müddetidir. Neden esaret müddetidir? Çünkü erişmiş olduğunuz o son ilmi bir defada dank diye kafanızın içine alamazsınız. En alt kısmından başlayıp en üst kısmına kadar o ilmi alacaksınız. Bunun için girmiş olduğunuz yolda geriye de dönemeyeceğiniz için bu sizi bir esaret müddetinin içine taşıyacak. Artık esirsiniz.
Beden ruha, ruh da bedene esir. Ruh nedir? Karakterinizdir. Size gelen ilimle, sizde oluşturduğu davranış biçimiyle insanlığın karşısında var eden konumdur. Eğer ki bu esaret müddetini aşabilirseniz, yetmiş beşinci süreye varırsınız. Çünkü artık bu süre sınav süresidir. Ve bu yetmiş beşinci sürede almış olduğunuz bütün bilginin sınavıyla yüzleşin, yüzleşeceksiniz demektir. Bu da kıya, ayık, met, yükseliş demektir. Ayma ve yükselme zamanınız gelmiştir. Yani kıyametiniz kopmuştur. Niçin kıyametiniz kopacaktır? Çünkü yetmiş altıncı süre olan insan, yani indirilen sırrı anlayan konumuna gelmeniz gerekiyor. Evet, ilim anlatmak, bilgi anlatmak böyle yirmi yirmi beş dakikalarla falan olmuyor. Sizler de videolarda beş dakika on dakika seyredip sıkılıp kaçan, tabii başlangıçta öyle olacak ama daha sonra da o ilmi takibi öğreneceksiniz. Bundan benim zerre kadar şüphem yok. Şimdilik bu konumuzu da burada keselim. Ve benim ne kadar iyi bir öğretmen olduğumu, hepinize neleri nasıl öğreteceğimi yakında bir zaman içerisinde gerçekten anlayacak, kavrayacak ve daha doğru takibe başlayacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. İzlemeye devam edin. Elbette ki attığım videolardan, anlattığım derslerden bir şeyler elde etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.